Merhaba sevgili dost. Bir dağcı hikayesiyle geldim. Dağa tırmanmak oldukça meşakkatli bir yol ve yolculuktur. Dolayısıyla o zirveye ulaşma anı da son derece keyifli ve başarmanın verdiği bir haklı gurur olur kişide. Bir kişi tırmanmaya başlıyor dağa. Evet, o bütün meşakkatli yolları aşıyor, yolculuğunu tamamlıyor ve dağın zirvesine geldiği zaman bayrağı dikiyor ve selfiesini çekiyor. Başarılı olmanın getirdiği önlenemez mutlulukla, keyifle. Fakat o da ne? Birden bir bakıyor helikopterle birisi geliyor. Yine aynı zirvede iniyor. O da bir bayrak dikiyor, selfie çekiyor. Bu hikayeyi şu şekilde değerlendirebilirsiniz. O hiçbir emek vermeden geldi dağın tepesine kondu. Ben de geldim, lakin ben çabaladım yukarıya çıkmak için. Şuna bakmak gerekiyor. Sen o zirveye tırmanırken yolu ve yolculuğu tüm ayrıntılarıyla öğrenerek çıktın. Ne yaptığını bilerek çıktın. Lakin diğeri ne yaptığını bilmiyor çünkü oraya oturtuldu. Dolayısıyla kimin gerçekten başarılı olduğunu zaten zaman gösterecek. Yolu ve yolculuğu bilmek ayrı bir husus. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.